Direne, direne kazanacağız. Kadın, yaşam, özgürlük. Jin, jiyan, azadi. Devlet elini bedenimden çek. Kadın cinayetleri politiktir. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
İşte,
Eşitlik, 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 her yerde, her yerde, her yerde.
yaşamda, mutfakta, eşitlik, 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 Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Görmezden gelinen, yok sayılan tüm kadınlar için buradayız. Sesini yükseltemeyen kadınların sesi olmak için buradayız. iki bin yirmi beş yılı merkezi hükümet tarafından Aile Yılı ilan edildi. Aile Yılı adı altında hükümet kadınları sadece evin içinde makbul rollere hapsedecek yeni politikalarla karşımıza çıkıyor. Üçüncü ayındayken biz kadınlar kutsanan ailenin içinde öldürülmeye devam ediyoruz. Kadının emek sömürüsü alanı olarak kurduğunuz kutsal aileyi kabul etmiyoruz. Kadınların hakları, özgürlükleri ve mücadeleleri sadece aile yapısına indirgenmemeli ve iki bin yirmi beş yılı kadın yılı ilan edilmelidir. Her alana hapsetmeye çalıştığınız kadınlar olarak bu düzeni kabul etmiyor ve bir kez daha sesli olarak söylüyoruz ki özel olan politiktir. Hayatlarımızdan da haklarımızdan da vazgeçmiyoruz. Kadınlar artık ne sokakta ne de evlerde kendilerini güvende hissetmezken, kadın cinayetleri her geçen gün artarken sorumluluk alamayan, hatta bu cinayetlere politik zemin hazırlayan iktidar kadınları ölüme terk ediyor. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun İstanbul Sözleşmesi'nin önemini tekrar tekrar anlıyoruz. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun mevcut haliyle uygulanmasının bile kadına şiddete yönelik ve ev içi şiddet olaylarının büyük ölçüde önleyebilecek nitelikte olduğu şüphesiz. İstanbul Sözleşmesi'nin yaşatılması, uygulanması bu noktada vazgeçilmezimizdir. Kadınlara ve çocuklara yönelik şiddet suçları kamuoyunda yarattığı infiale rağmen cezasız kalıyor. Failler serbest bırakılıyor. Cezasızlığın faturası her geçen gün ağırlaşıyor.